10 ilde hissedilen depremde devlet erkanı depremden etkilenen bölgelerde çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Türkiye'yi sarsan depremden etkilenen Malatya'nın Akçadağ ilçesinde incelemelerde bulundu. İlçeye yapılan yardımları kontrol eden Bakan Ersoy, yardımseverler tarafından kurulan aşevini ziyaret etti. Depremzedelerle bir araya gelerek tesellide bulunan Bakan Ersoy, ayrıca taziye çadırlarını da ziyaret ederek başsağlığı diledi. İlçede görev yapan yetkililerden bilgi alan Bakan Ersoy, bölgede yapılacaklar konusunda yetkililere talimat verdi.
Gazda da bir sıkıntı varsa müdahale
Akçadağ'a bağlı kırsal kesimlere yardımların eksiksiz ulaştırılması konusunda hassas davranılması gerektiğini yetkililere ileten Ersoy, afet süreci aşılıncaya kadar her hafta ilçeye gelerek incelemelerde bulunacağının altını çizdi.
olan yerde de çalışıyor.
Barınma yaptığımız.